Hazırlık başladı mı?
Allah başladı. Pastamız nasıl? Arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar merhaba. Gel Loui'ciğim, gel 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 kuzum. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız canlarımız? İyiyiz bizler de. Havalar çok sıcak tabii ki de ama iyiyiz. Çok şükür inşallah siz de iyisinizdir. Yaz tatiliniz umarım iyi gidiyordur, iyi geçiyordur. Arkadaşlar bu pasta ne diyeceksiniz? Bir önceki videoda Sıla Mira biliyorsunuz ki bizden telefon istemişlerdi. Ve birçok kişi de yani bizim için olumsuz ama kendileri için olumlu <laughs> şeyler yazdınız. Alın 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 diye. Biz çünkü çok alma taraftar değildik açıkçası. Onu zaten belirtmiştik biz bir önceki videomuzda ama Sıla Mira çok fazla istiyorlardı telefon. Yani artık böyle beynimizi yediler. Alın alın alın. En sonunda biz onlara sürpriz yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Sıla ve Mira'ya telefonlarını aldık ama onların haberi yok. Dışarıdalar şu anda, zaten bisiklet sürüyorlar. Birazdan onları içeri alacağım ve bunu bir pasta eşliğinde sürpriz bir şekilde kendilerine sunacağız. Biz yalnız tabii telefonlarını aldık ama arkadaşlar şöyle onlara kılıf da aldım ben. Yani şöyle bir de askılarını da aldım. Hani dışarıda boyunlarına assınlar diye. Bazen çünkü her zaman çanta almıyorlar yanlarına. Şöyle içlerine bunları hazırlattık. Yedek mesela bir dakika şimdi. Bunu Sıla için düşündüm. İnşallah beğenir Sıla. Pembeyi çok sevdiği için arkadaşlar Sıla. Bunu Mira için beğendim. Bu da Mira'nın askısı, böyle gümüş rengi. Bunun şeyini takamadık ama ya. Yani takmıştık, bu çıktı tekrar.
Takarım ben, takarım.
Bu da Mira için arkadaşlar oldu. Şunu çok beğen... Ay kapı çalıyor, geldiler. Bunu da Sıla için beğendim ama artık onlar kendileri beğenmezlerse, zevklerine uymazsa tekrar alırlar arkadaşlar başka modellerde. Şimdi ben onları açacağım bakayım. Çok...
Yok, fark edecekler mi acaba?
Sen geride dur. Kızlar.
Ay ya çok sıcak.
Gel.
Sıcak.
Gel sıcak. Sürdünüz mü?
Sürdük.
Geç.
Kız ne çabuk geldiniz.
Çok sıcak.
Bisiklet sürdüm. Girin girin terliğe girin.
En aşağı gitmedik ki.
Temiz oralar, bir şey yok orada. Yıkadım ben oraları.
Niye bizi çekiyor?
Terliğinle girer misin?
Ha?
Ya da şu yedek terliklerinizi giyin.
Ne oldu?
Hayır şu yedek terlikleri giyin kızım.
Bir şey olmaz.
Onları burada bırakın, yıkansın onlar yine de.
Öylesine vlog çekiyordum, vlog.
Değil mi canım, olsun, hadi bakalım.
Havuza gireceksiniz ya.
Merhaba arkadaşlar. O benim, o benim.
Geç. Sen sarıları al Sıla'cığım. Sarılarda da iyi duruyor sende çünkü. Evet geçin hadi bakalım.
Arkadaşlar merhaba.
Ay.
Vlogumuza hoş geldiniz.
Geç anneciğim. Biraz sonra havuz video çekeceğiz, vlog çekeceğiz kızlar. Tamam, ben size şampuan almıştım da bunu odanıza çıkarmamışsınız. Burada görmek istemiyorum ama. Niye burada bu? Allah Allah.
Pasta da aldık.
Bilmem.
Pastamız var
Niye?
Pasta da aldık.
kızlar.
Birinizin doğum günü. Ne? Telefon almışlar. Ne? Anne!
Hey, Rina! Kız bir dakika, Rina! Rina! <laughs> Ay, bir dakika, Rina heyecanlandı.
Bak seni. Kaç bu? Kaç bu?
Ha? Ha?
Tahmin edin bir dakika. Tahmin edin. Tahmin edin. Bir dakika, bir dakika.
Oha, kılıf da almışsın.
İnşallah beğenirsiniz. Bak Mira, bunlar senin için. Bunları Sıla hiç pembe beğendiği için pembe ağırlıklı olmuş.
Çok güzel.
Nasıl? Bu senin Sıla. Ya kızım telefonlarınıza önce bakın ya, buna kılıfı önce gidiyorlar. Telefonlara önce bakın. Sonra sarılırız yani.
Bak seni.
Aa, annem bana bir telefon alsaydı.
Bunu
Biz açtık onları. Biz onlara şey yaptırdık anneciğim. Şey, koruyucu moruyucu
Kızım açıp şey koruyucu taktırdık.
çok güzel.
taktırdık biz onlara. Her şeyini yaptırdık tam takır. Bir <laughs> daha onlarla uğraşın.
Bu kaç bu?
Ha?
13 mü bu?
13.
Tahmin edin kaç? Bildi mi?
13.
13 mü?
13.
Evet, 13 abi.
13.
Kaç bekliyordunuz?
Çok güzel.
Siz kaç bekliyordunuz?
Ona daha dur, daha bir şey yapmadık. Şifre mifre.
Bir dakika, siz kaç bekliyordunuz? Kaçla karşılaştınız?
Şeyini 12 ben bekliyordum. Ben 11 bekliyordum.
11 mi bekliyordun gerçekten? 12.
11 mi?
12 falan bekliyordum.
Benimkisi 11 anasını satayım ya.
Ben de 12. Evet, İzzet abiniz iPhone 11 kullanıyor arkadaşlar şu anda. Evet, beğendiniz mi?
Ben şunu açtım.
Çok beğendim.
Rengi nasıl rengi?
Ben açtım şunu da.
Pembe.
Yalnız arkadaşlar şimdi renk kabloları vardı tabii baktık ya kabloları.
Kablo da gelmiş. Baksana.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İkisine de pembe almak zorunda kaldık. Çünkü kızlar orada sadece koyu mavi, yani şu Mira'nın eteğinin biraz daha koyusunu düşünün arkadaşlar. Şu içindeki, hatta bluzun içindeki koyu renklerden.
Ama çok güzel yine de pembe. Çok beğendim.
Şeyden aldık, vatandan aldık arkadaşlar. İki renk kalmış. Pembe ve mavi, koyu mavi.
Çok güzel.
Mavi de erkek rengi.
Sticker da var.
Ha evet.
Tercih etmezler diye mavi rengi. O yüzden ikisini artık, çünkü
Dur ben kılıfı takacağım.
Sıla beyaz istiyordun değil mi Sıla sen? Beyaz, Mira da siyah istiyordu ama maalesef o renkler yoktu kızlar.
Evet, beyaz istiyordum.
Vallahi öyle bir tepki verdiler ki yani böyle.
Ama renkleri güzel mi renkleri ya?
Yani sevindiniz mi, sevinmediniz mi? Garip oldular.
Sevinmedim. Ya ne?
Biraz
Sevinmedik mi?
Pastayı şaşkaloz oldular arkadaşlar.
şaşkın şaşkın oldular, yemin ediyorum şaşkın.
Ben yalnız pastayı da şey yapmak istiyorum. Mumlarımı getireyim. Ben bu anı sürprizlemek istedim arkadaşlar.
Oo.
Bir dakika şimdi.
Oo.
Aa, o da mı var?
Bir şey diyeceğim.
Oha! Boynu asmak için mi?
Evet, oha deme kız.
Mumlarım nerede?
Boyunu alsana bir bakayım onu.
Asayım. Şöyle.
İzzet, mumları sen yakar mısın? Ben bu yakma işini pek beceremiyorum ya.
Tamam.
Mumları sen yapar mısın bu arada? Arkadaşlar şimdi mumlarımız da var.
Kızlar ona ekran koruyucu taktık.
Ne?
Açtık.
Evet, her şeyini yaptık. Her şeyini yaptırdık arkadaşlar.
Menüsünü falan her şeyini açtık siz.
Aa, çok güzel.
Nasıl? Ha, onlar nasıl oldu? İyi düşünmüşüz değil mi onları da? Çünkü her zaman çanta almıyorsunuz.
Bir dakika.
Ben bir şey daha söyleyeceğim size. Sim kart da var onun içinde.
Ne?
Hattınız da var.
Evet, onu söylemeyi unuttum ya.
Ne?
Söylemedik değil mi?
WhatsApp kullanabilecek miyim?
Evet.
Evet.
Oha!
Evet, telefon kızım her şey oha deme.
Kontür yaptık arkadaşlar.
Kontürlü hat aldım şimdi. Telefon numarasını söyleyeceğim.
Kontürlü. Evet, kontürlü
Söyle.
Şimdi söyleyemem.
arkadaşlar.
Sonra söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar kızlara böyle bir sürpriz yaptık. İyi mi yaptık?
Şifresi ne?
Ha? Ya şifresini söyleyeceğim. Şu açma şu an. Açma şu an.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim ben?
Bu doya doya bakacaksınız zaten.
Şimdi İzzet'ciğim ben bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar yani teşekkür ederiz. Bir önceki videomda herkes yani alınmasın diyen arkadaşlar da çok olmuş ama alınsın diyen arkadaşlar bayağı bir ya alınsın. Sıla Mira'ya telefon alın lütfen diyen arkadaşlar çok fazla ve Sıla Mira da ikide bir gelip bana anne neden almıyorsunuz? Herkes bize alınsın, arkadaşlar bize alın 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 diyorlar. Biz de tabii ki de aldık. Onlar da çok istiyorlardı. Karne hediyesi olarak aslında arkadaşlar.
Ay burası bile güzel.
Evet, yakıyorum.
Bunlar karne hediyesi kızlara olsun.
Karne hediyesi, evet.
Okullar da kapandı artık.
Bakın bakın, bırakın artık onunla uğraşmayı.
Karnelerimiz de güzel geldi. Yapma yapma yapma. Biz yapardık onu Mira. Tırnaklarını acıtma anneciğim. Evet şimdi happy birthday.
Yandı.
No
Durun şimdi.
Gel gel, Louis de burada zaten.
Bu sanki birazcık büyük geldi.
Evet.
Ah.
Niye? Onun kılıfı nasıl büyük gelebilir?
Anne bu iPhone 15 kılıfı olabilir mi?
Evet öyle demişti. Evet, nereden anladın? Evet ama oluyormuş, uyuyormuş.
iPhone 15 değil ya, iPhone 14. 13 ve 14 baktık.
14, 14, 15 değil.
Benimki de öyle kardeşim. Bak. Şu aralıklar çok var.
14. Hadi bakalım pastanızı da üfleyin bakalım. Sonra da bu telefonlar eşliğinde pasta yiyelim.
Bir dakika. Bir dakika.
Keşke bunu ortaya katsaydın.
Bir dakika.
Ortası çok güzel.
Olsun, köşede olsun ya. Ortada çok şey. Hadi bak. Ay telefonlar yanmasın arkadaşlar. Telefonlar yanarsa. Bir daha almam ama.
Evet, hadi gel üfle gel.
Hadi üfle, geç geç.
Dur bitsin ondan sonra, o bitsin ondan sonra. Dilek dileyin. Tamam, zaten dileğiniz gerçek oldu.
Tamam. Daha ne dilek dileyecek, daha ne dilek dileyecek, yeter daha.
Telefon telefon diye baskı yapmışsınız. Dur bir dakika, bitsin o.
Hadi bakalım. Evet o bitiyor.
Evet, bitiyor.
Ve arkadaşlar siz de beraber eşlik edin, üfleyin.
Tamam. Tamam. Bir.
1, 2, 3 de üflüyoruz. Maşallah bunu hiç beklemiyorum. Aferin kızlar, bravo size.
Bravo, alkış alkış.
Çok güzel üflediniz.
Birbirinize alkış.
Alkış tabii, alkış tabii. Kızların telefonu oldu. Aa, çok güzel. Tamam, tamam, tamam. Ben şimdi pastaya bakayım.
Tamam, pastayı hemen keselim.
Şöyle.
Yiyelim.
Çekil bakalım, ben pastaları şimdi dileyim. Güzel mi renkleri? İkinizin de pembe olması sıkıntı değil, değil mi kızlar?
Çok sıcak.
He?
Oh, çok sıcakmış.
Yapma, elini onu alma, elini yakarsın.
Elleme, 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 sıcak.
Ne yapıyorsun? Bırak bırak. Bana odaklanın şimdi, bir şey söyleyeceğim.
Tamam, ben şunlarla alırım.
Şimdi Louis de havlıyor ya arkadaşlar. Şey yapamıyorum. Tamam Louis, sana mama vereceğim.
Tamam.
Ben çok tatlı veremem Louis'e de bir tadına baksın. Kızlar.
Gerçekten iyi bu arada kamerası.
Kızlar. Şimdi ben pastalarınızı
Güzel mi kamerası?
Bayağı iyi.
vereceğim. Şunu şuradan alayım. Pastanın içi neyli sizce?
Bakın. Kamerasına bakın.
Bir dakika.
Hani arkadaşlarımı ekleyebilir miyim?
Evet.
Tamam eklersin, bir dakika önce pastamızı bir yiyelim de.
Eklersiniz, eklersiniz.
Ay pasta. Ya arkadaşlar bugün bir de elektriklerimiz gitti.
Her şeyi indirdim ben, değil mi? Ben de her şeyi indirdim. Tam indirmişim.
Çikolatalı aldım kızlar pastanızı da.
Ben de her şeyi indirdim. Ben şu an arkadaşlarımı ekliyorum.
Frambuazlı çikolatalı mı? Dur acele etme şimdi arkadaşlarını ekleme. Önce pastanızın tadına bakın.
Ben her şeyi yükledim ya.
Evet. Şimdi kızlara ben yediyorum. Düğün pastası gibi olsun. Aç bakalım ağzını kocaman. Evet. Sen de gel bakalım. Hadi seninkini de şöyle verelim. Güzel mi? Frambuazlı çikolatalı.
Bana çok verme.
Hayır ye. Ne demek çok verme. Güzel mi? Daha istiyor musun? İster misin istemez misin? Vereyim mi? Emin misin? İstemiyorsan zorlamayacağım seni.
Ben çok yiyemem.
Sıcaktan geldi çünkü. Hadi sularınızı da için. Arkadaşlar Sıla Mira ne yapmak istiyorsunuz? Şimdi telefonlarınıza ne yapacaksınız ilk önce onu söyleyeyim.
Konuşacağım.
Ne yapacaksın yukarıda?
Arkadaşlarımı ekleyeceğim.
Kaç tane arkadaşın var? Ekleyecek?
Çok.
Çok. Tamam sen de bekleyeceksin.
Şey akrabalarım da falan.
Haydi o zaman. Ya bunları beğendiniz mi kılıfları bu arada?
Tabii çok beğendim. Ama en çok ben bunu beğendim.
Arkadaşlar nasıl? Bunu, evet bunu sana beğenmiştim. Şu çok hoşuma gitti benim ya. Bu niye buğulanmış böyle ya? Buğulanmış gibi geldi şuraları.
Bakayım. Bakayım ver bir.
Güzel değil mi?
Evet, bulanmış.
Bu oldu değil mi? Ay çok güzel olmuş arkadaşlar, bakar mısınız? Artık Sıla Mira'nın da telefonu oldu. Ne yapayım arkadaşlar? Siz de alın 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 diye oradan baskı yaptınız. Alınmasın diyen arkadaşlarımız da evet çok oldu ama biz yani onlar çok istediği için artık sizden de böyle alın diye teklifler yağınca biz de aldık tabii ki de. Daha fazla bekletmeyelim dedik. Artık biliyorsunuz 5. sınıfa başlayacaklar. Herhalde umut ediyorum ki çok akıllıca menfaatleri doğrultusunda kullanacaklar telefonu. Yani menfaatleri derken böyle mantıklı şekilde kullanacaklar demek istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım gidin o zaman. Arkadaşlarınızı ekleyin telefonlarınıza. Pasta yemek isterseniz de beklerim.
Arkadaşlar gittiler gördüğünüz gibi, yine kaldık biz baş başa. Hadi gelin biz de pastamızı yiyelim, tadına bakalım pastanın. Bize sen sonra yersin, önce ben tadına bakacağım. İstiyor musun, vereyim mi?
Yok hayır istemiyorum şu an.
Ah, telefon, telefon, telefon. Benim bir telefonum yoktu. Vereyim mi?
Yok istemiyorum ben.
Ben yiyeyim o zaman.
Bende 11 var. iPhone 11.
Evet, İzzet abinin iPhone 11 var. Çok seviyor telefonunu ama.
Ama bu da Eylül'ün telefonuydu.
Yapacak bir şey yok. İzzet abiniz birazcık hor kullandığı için arkadaşlar.
Eylül'ün telefonu bu da.
Evet, kırmışsın zaten onu da.
He?
Kırmışsın onu da zaten.
Onu da kırdık. Evet.
Evet, sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım telefonları beğenmişsinizdir. Yani aslında daha alt bir model düşünüyorduk ama yapacak bir şey yok. Buna takıntı yapmışlardı. Hadi dedim artık olmuşken de olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İnşallah siz de yaz tatilinde mutlusunuzdur. Güzel geçiyordur. Bol sıcaklı mı diyeyim, bol serinli mi diyeyim, ne diyeyim artık <laughs> arkadaşlar. Sıcaktan ne diyeceğimi de şaşırdım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.